Karantina günlüklerine hepiniz hoş geldiniz. Ee, ilk programdan sonra e, yorumlarınız, beğenileriniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Atael evde, Neşeli Adımlar da evde. Evde kalmaya devam et Türkiye. Bu akımda bizi destekleyen herkes için tekrar teşekkür ederiz ve sonsuz şükranlarımızı sunarız. İsterseniz şiirlerimize geçelim. Yıl altmış iki, Mart yirmi sekiz. Prag-Berlin treninde pencerenin yanındayım. Akşam oluyor. Dumanlı ıslak ovaya akşamın yorgun bir kuş gibi inişini severmişim meğer. Akşamın inişini yorgun kuşun inişine benzetmeyi sevmedim. Toprağı severmişim meğer. Toprağı sevdim diyebilir mi onu bir kez olsun sürmeyen? Ben sürmedim. Platonik biricik sevdam da buymuş meğer. Meğer ırmağı severmişim. İster böyle kımıldamadan aksın kıvrıl kıvrıl tepelerin eteğinde, doruklarına şatolar kondurulmuş Avrupa tepelerinin, ister uzasın göz alabildiğine dümdüz. Bilirim aynı ırmakta yıkınılmaz bir kere bile. Bilirim ırmak yeni ışıklar getirecek, sen göremeyeceksin. Bilirim ömrümüz beygirinden azıcık uzun, karganınkinden alabildiğine kısa. Bilirim benden önce duyulmuş bu keder, benden sonra da duyulacak. Benden önce söylenmiş bunların hepsi bin kere. Benden sonra da söylenecek. Gökyüzünü severmişim meğer. Kapalı olsun, açık olsun. Borodino savaş alanında Andrei'nin sırt üstü seyrettiği gök kubbe. Hapiste Türkçe'ye çevirdim iki cildini Savaşla Barış'ın. Kulağıma sesler geliyor. Gök kubbeden değil, meydan yerinden. Gardiyanlar birini dövüyor yine. Ağaçları severmişim meğer. Çırılçıplak kayınlar Moskova dolaylarında, Peredelkino'da kışın çıkarlar karşıma. Alçak gönüllü kibar kayınlar. Rus sayılıyor kavakları, Türk saydığımız gibi. İzmir'in kavakları, dökülür yaprakları. Bize de çakıcı derler. Yar fidan boylum, yakarız konakları. Irgaz ormanlarında yıl dokuz yüz yirmi bir keten mendil astım bir çam dalına, ucu işlemeli. Yolları severmişim meğer. Asfaltını da. Vera direksiyonda Moskova'dan Kırım'a gidiyoruz Koktebel'e. Asıl adı Göktepe ile. Bir kapalı kutuda ikimiz. Dünya akıyor iki yandan, dışarıda dilsiz uzak.
Hiç kimseyle hiçbir zaman böyle yakın olmadım. Eşkıyalar çıktı karşıma Bolu'dan inerken Gerede'ye. Kırmızı yolda ve yaşım on sekiz. Yaylada canımdan gayrı alacakları eşyam da yok. Ve on sekizimde en değersiz eşyamız canımızdır. Bunu bir kere daha yazdımdı. Çamurlu karanlık sokakta bata çıka Karagöz'e gidiyorum Ramazan gecesi. Önde körüklü kağıt fener. Belki böyle bir şey olmadı. Belki bir yerlerde okudum sekiz yaşında bir oğlanın Karagöz'e gidişini. Ramazan gecesi İstanbul'da dedesinin elinden tutup, dedesi fesli ve entarisinin üstüne samur yakalı kürkünü giymiş. Ve harem ağasının elinde fener. Ve benim içim içime sığmıyor sevinçten. Çiçekler geldi aklıma her nedense. Gelincikler, kaktüsler, fulyalar. İstanbul'da, Kadıköy'de fulya tarlasında öptüm Marika'yı. Ağzı acı badem kokuyor. Yaşım on yedi. Kolon vurdu yüreğim, salıncak bulutlara girdi çıktı. Çiçekleri severmişim meğer. Üç kırmızı karanfil yolladı bana hapishaneye yoldaşlar. bin dokuz yüz kırk sekiz. Yıldızları hatırladım. İster aşağıdan yukarıya seyredip onları şaşıp kalalım, ister uçayım yanı başlarında. Kozmos adamlarına sorularım var. Çok daha iri iri mi gördüler yıldızları? Kara kadifede koskocaman cevahirler miydiler? Turuncuda kayısılar mı? Kibirleniyor mu insan yıldızlara biraz daha yaklaşınca? Renkli fotoğraflarını gördüm Kozmos'un Ogonyok dergisinde. Kızmayın ama dostlar, non-figüratif mi desek, soyut mu desek? İşte o soydan yağlı boyalara benziyordu. Kimisi yani dehşetli figüratif ve somut, insanın yüreği ağzına geliyor karşılarında. Sınırsızlığı onların hasretimizin, aklımızın, ellerimizin, onlara bakıp düşünebildim ölümü bile şu kadarcık keder duymadan. Kozmos'u severmişim meğer. Gözümün önüne kar yağışı geliyor. Ağır ağır dilsiz, kuşbaşısı da buram buram, tipisi de. Meğer kar yağışını severmişim. Güneşi severmişim meğer. Şimdi şu vişne reçeline bulanmış batarken bile güneş İstanbul'da da kimi kere renkli kartpostallardaki gibi batar. Ama onun resmini sen öyle yapmayacaksın. Severmişim meğer. Gözümün önüne kar yağışı geliyor. Ağır ağır dilsiz, kuşbaşısı da buram buram, tipisi de. Meğer kar yağışını severmişim. Güneşi severmişim meğer. Meğer denizi severmişim. Hem de nasıl? Ama Ayvazovski'nin denizleri bir yana, bulutları severmişim meğer. İster altlarında olayım, ister üstlerinde. İster devlere benzesinler, ister aktüylü hayvanlara. Ay ışığı geliyor aklıma, en aygın baygın, en yalancısı, en küçük burjuvası severmişim. Yağmuru severmişim meğer.
Ağ gibi de inse üstüme ve damlayıp dağılsa da camlarında yüreğim, beni olduğum yerde bırakır, ağlara dolanık ya da bir damlanın içine ve çıkar yolculuğa, haritada çizilmemiş bir memlekete gider. Yağmuru severmişim meğer. Ama neden birdenbire keşfettim bu sevdaları? Prag-Berlin treninde, yanında pencerenin. Altıncı cigaramı yaktığımdan mı? Bir eski ölümdür benim için. Moskova'da kalan birilerini düşündüğümden mi geveresiye saçları saman sarısı, kirpikleri mavi, zifiri karanlıkta gidiyor tren. Zifiri karanlığı severmişim meğer. Kıvılcımlar uçuşuyor lokomotiften. Kıvılcımları severmişim meğer. Meğer ne çok şeyi severmişim de altmışımda farkına vardım bunun. Prag-Berlin treninde, yanında pencerenin yeryüzü, dönülmez bir yolculuğa çıkmışım gibi seyrederek. Evet, Nazım Hikmet'in e, sürgünden sonra kaleme aldığı Severmişim Meğer isimli şiirini paylaştım sizlerle. Dilerseniz sıradaki şiirimize geçelim. Alt katında uyumayı bir ranzanın, üst katında çocukluğum. Kağıttan gemiler yaptım kalbimden ki hiçbiri karşıya ulaşmazdı. Aşk diyorsunuz. Limanı olanın aşkı olmaz ki bayım. Allah'la samimi oldum geçen üç yıl boyunca. Hava dökülmüş yerlerine yüzümün. Büyük bir aşk yamadım. Hayır. Yüzüme nur inmedi. Yüzüm nura indi bayım. Gözyaşlarım bitse tesbih tanelerim vardı. Tesbih tanelerim bitse gözyaşlarım. Saydım, insanın doksan dokuz tane yalnızlığı vardı. Aşk diyorsunuz ya. Ben istemenin Allah'ını bilirim bayım. Çok şey öğrendim geçen üç yıl boyunca. Balkona yorgun çamaşırlar asmayı ki uçlarından çile damlardı. Güneşte nane kurutmayı, ben acılarımın başını evcimen telaşlarla okşadım bayım. Bir pardösüm bile oldu içinde kaybolduğum. İnsan kaybolmayı ister mi? Ben istedim bayım. Uzaklara gittim. Uzaklar sana gelmez. Sen uzaklara gidersin. Uzaklar seni ister. Bak, uzaklar da aşktan anlar bayım. Süt içtim acı hafiflesin diye. Çikolata yedim bir köşeye çekilip zehrimi alsın diye. Sizin hiç bilmediğiniz, bilmeyeceğiniz ilahileri öğrendim. Siz zehir nedir bilmezsiniz. Zehir aşkı bilir oysa bayım.
Bir peygamberin kanatlarında teselli aradım. Birlikte yeni yere inebileceğim bir dost aradım. Uyuyan ve acılı yüzünde kardeşimin bir şiir aradım. Geçen üç yıl boyunca yüzü dövmeli kadınların yüzünde yüzümü aradım. Ülkem olmayan ülkemi, kayboluşumu aradım. Bulmak o kadar kolay olmasa gerek diye düşünmüştüm. Bir ters, bir yüz kazaklar ördüm. Haroşa bir hayat bırakmak için arkamda. Bırakmak o kadar kolay olmasa gerek diye düşünmüştüm. Kimi gün öylesine yalnızdım, derdimi annemin fotoğraflarını anlattım. Annem ki beyaz bir kadındır, ölüsünü şiirle yıkadım. Bir gölgeyi sevmek ne demektir bilmezsiniz siz bayım. Öldüğü gece tekerleklerindeki izleri okşadım. Çok şey öğrendim geçen üç yıl boyunca. Acının ortasında acısız olmayı. Kalbim ucu kararmış bir tahta kaşık gibiydi bayım. Kendimin ucunu kenar mahallelere taşıdım. Aşk diyorsunuz ya. İşte orada durdum bayım. Islak, unutulmuş bir taş bezi gibi kala kaldım kendimin ucunda. Öyle ıslak, öyle kötü kokan, yırtık ve perişan. Siz aşkı ne bilirsiniz bayım? Aşkı aşk bilir yalnız. Evet, Didem Madak'ın Siz Aşkı Ne Bilirsiniz Bayım isimli şiirini paylaştım sizlerle. E, başta da söylediğim gibi e, zor dönemlerden geçiyoruz. Bir bilinmezliğin içindeyiz. Bazı şeyleri öngöremiyoruz. Ama bu sürecin e, bizi fiziksel ve mental sağlığımızı rahatsız etmesine müsaade etmemeliyiz. Atael evde, Neşeli Adımlar evde, sen de evde kal Türkiye. Siz de kendi çektiğiniz videolarınızı Atael Koleji, Atael Evde ve Evde Kal Türkiye hashtagleriyle Atael alt tire Koleji resmi Instagram sayfasından etiketleyerek paylaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.